Devlete olan vergi, ceza ve prim borçları için Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı yapılandırma paketi geliyor. Peki yeni düzenlemeyle hangi borçlar kapsanacak, ne zaman yürürlüğe girecek? Ayrıntıları stüdyo konuğumuz ekonomist Muhammet Bayram'la konuşacağız. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Önce vergi borçlarıyla başlayalım mı? Çok teşekkürler.
Evet, devletimiz aslında bu dönemde pandemi sürecinden beri oluşan bu borçların tasfiyesi, vatandaşımız üzerinde oluşan enflasyon baskı hafifletmek adına bir sürü önlemler aldı. Hı hı. İşte sabit dar gelir, sabit orta gelir üzerine sözleşmeli personeller, üç bin altı yüz ek gösterge, memur maaş artışları, Cumhuriyet tarihinin en fazla artışla beraber asgari ücret artışı, yine aynı şekilde Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal koruyucusu olan sosyal gündeme aldı ve şu anda yine Cumhuriyet tarihinin en büyük borç yapılandırmasını, vergi affını ve diğer yapılandırmaları e, bekliyoruz. Hı hı. Bugün itibariyle kabine toplantısından sonra inşallah Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasını bekliyoruz. Tabii detaylar daha önceki yapılandırma kanunlarından dolayı bazı hususları biliyoruz. İlk önce vergi borçlarından bahsedelim. İsterseniz burada öncelikle vatandaşlarımızın bizzat cebini ilgilendiren hususlar bunlar. E Y T'li vatandaşları mesela beş milyon kişi doğrudan bahsediyordu, ilgilendiriyordu. Burada seksen dört milyon vatandaşımızı doğrudan veya dolaylı etkileyen bir sürü husus var. Yani burada kişilerin burada K D V, emlak vergisi, gelir vergisi, sigorta primleri, diğer vergi borçları tamamı cebini ilgilendiriyor aslında. Tüm bunları vatandaşlarımız vergi aslını ödemek, faizlerini silinmek suretiyle vergi aslını yapılandırma ile beraber ödemesini bekliyoruz. Ama burada hatırlatmak istediğim bir nokta var. Motor taşıtlar vergisinin tahakkuk dönemi Ocak ayıdır. Hı hı. Bu borçların kapsamını otuz bir Aralık iki bin yirmi iki ve öncesi olarak e, bekliyoruz. bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden sonraki borçları kapsamlayacaktır. O yüzden motor taşıtlar vergisi iki bin yirmi üç yılına ilişkinse eğer hı hı. vatandaşlarımız ödesin. Yapılandırma kanunu çıkıyor diye ödemezlik yapmasınlar.
Hı hı, peki geçelim prim borçlarına. Prim borçları da şüphesiz ki önemli bir başlık. Ee, pek çok vatandaşımızın prim borcu olabiliyor. E Y T meselesini konuşurken de prim borçlarını çok konuştuk. İşte Bağkur prim borcu olanlar vardı. E, ihya başlığı belki e, önemli bir başlık olarak değerlendirilmeliydi.
Evet.
Bu kapsamda hangi prim borçları kapsam içinde olacak? Bunu da konuşalım. Buyurun.
Evet, E Y T ilişkin bahsederken e, hep diğer önceki mağduriyetlerin son bulması, daha sonra E Y T yasasından sonra bunların aktarılmaması gerektiğini söylemiştik. Bazı vatandaşların ihya problemleri var. iki bin sekiz ve öncesinde işletmeye başlamış, vergi kaydı var ama Bağkur primlerini ödeyememiş. Bunların ihya edilmesini, canlandırılması istiyorlardı ve bu kapsamda E Y T ile beraber emekli olmak istiyorlardı. Eğer yapılandırma kanunu bu şekilde geçerse eğer Bağkur'daki ihya, yani Bağkur primlerinin tekrar ödenmesi, yine aynı şekilde vatandaşlarımızın S S K borçları varsa bazı sosyal güvenlik hizmetlerinden faydalanamıyordu. Yine onların primlerinin ödenmesi suretiyle bundan faydalanma ve genel sağlık sigortası primleri ödenmesi alakalı. Eğer vatandaşlarımız ödemediyse bunun, bunların yapılandırması, yapılandırma şöyle olacak Banu Hanım. Biz on liralık bir eklenmiş bir faiz var. yirmi liraya, otuz liraya varan.
Burada on lira vergi aslı, yani asıl ödememiz gereken borç aslımız kalacak. Faizler silinecek. Ama faizlerin yüzde doksan seviyesinde silinmesini bekliyoruz. Vergi aslından da eğer peşin ödenirse, daha önceki yapılandırma kanunları çünkü vardı bu. Peşin ödenirse yüzde onluk bir vergi aslından da indirim bekliyoruz. Hı hı. Tabii bunlar eğer istenirse ki peşin ödenmek değil de yapılandırmak istenirse, taksit ödenmek isterse on sekiz ay, otuz altı ay, kırk sekiz ay gibi vadelere bölünebiliyor.
Evet, geçelim belediyelere olan borçlara. Bu da önemli bir başlık. Belediyelere borçlanmış, borçlarını ödeyememiş vatandaşlarımız da e, muhakkak ki vardır. Onun da detaylarını dinleyeyim sizden. Buyurun.
Evet, vatandaşlarımız aslında zaman zaman burada iyi vergileri, vergileri, yine su borçları, yine e, çevre temizlik vergisi ve devlet olan diğer borçlar da var. Ya burada elektrik ve su gibi belediyelerin tahsil etmediği bu borçların tamamı kapsamda. Belediyelere olan tüm borçlar kapsamda ve bunun aslında başvurusu belediyelerin kendi internet sitesine, sitesine girip başvurmak suretiyle olabilir ya da E-Devlet üzerinden bu borçlanmalar yapılabilir. Çünkü E-Devlet üzerinden giriş yaptığınızda her bakanlığın ya da her belediyenin ilgili sayfasına yönlendiriliyorsunuz ve başvurunuz bu surette alınabiliyor. Burada belediyelerdeki yapılandırma önemli çünkü pandemi sürecinden beri özellikle esnafımızın belli bazı borç yükleri vardı. Hı hı. Bu borçlar yapılandırıldı. Hatta biz pandemi sürecinde belediyelerin aldığı, özellikle İstanbul Belediyesi'nin aldığı çöp, temizlik, emlak vergilerinin nereye harcandığı konusunda yorumlarda bulunmuştuk. Pandemi sürecinde belediyenin özellikle özellikle esnaf kesimine destekte bulunması gerektiğini söylemiştik. Bu kapsamda eğer vatandaşlarımızın borcu varsa belediye borçları yine kapsam içerisinde olacaktır.
E, bir diğer önemli başlıkla devam edelim isterim. Cezalar.
Evet.
Ee, bazı cezalar var malum. Trafik cezaları başta olmak üzere trafik cezaları, köprü ve otoyol geçiş borçları, idari para cezaları, adli para cezaları. Bu borçlarda da, bu cezalarda da yine bir e, yapılandırma söz konusu olabilecek diye bekliyoruz. Nedir detaylar?
Evet. Burada devletin altı bin seksen sayılı kanun kapsamında, alacaklı tahsil usulü hakkında kanun kapsamında alacağı tüm borçları kapsayacak aslında. Bu kapsamda trafik cezaları, köprü ve otoyol geçiş cezaları, idari para cezaları, adli para cezaları, bunların tamamı yapılandırma kanunu kapsamında olmasını bekliyoruz. Çünkü daha önceki yapılandırma kanunu kapsamlarında vardı. Bunların yine cezalarının silinmesi, hı hı. ana paraların eğer peşin ödenecekse belli bir kısmını indirim, ödenmeyecekse vadeler halinde ödenmesini bekliyoruz. Tabi burada vatandaşlarımızın davalık olan diğer borçlarına kapsıyor. Aslında devletimiz diyor ki evet ben Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun olarak gelecek yüzyılda, gelecek günlerde temiz beyaz bir sayfa açmak istiyorum ve gel vatan diyor aslında. Hı hı. Bu kapsamda oluşabilecek tüm borçların yapılandırma kanunu içerisinde olmasını bekliyoruz.
Hı hı. Şimdi elbette başka başlıklar da var. Onları da izleyicilerimizle paylaşmak isteriz. Çiftçi borçları mesela e, tarım kredi borçları da kapsam e, içinde olabilir.
Evet.
İşletmelerin borçları da önemli bir başlık. Geçen hafta da konuşmuştuk. Matrah artırımı imkanı, kasa ve stok beyanı affı Bunlar ne anlama geliyor? Tekrar konuşalım mı?
Evet, çiftçilerimizin de belli bazı borçları var. Daha önce dönem dönem zaten devletimiz bankaya olan borçlarını faizlerini almayarak yapılandırıyor. Yine aynı şekilde esnaf kefalet kooperatifi, tarım kooperatifi olan borçların, çiftçilerimizin özellikle borçlarının silinmesi, faizlerin silinmesi ve ana paranın yapılandırmasını zaman zaman yapıldı. Hatta pandemi sürecinde pandemiden sonra oluşan borçların da yapılandırması yaklaşık bir buçuk sene önce yedi bin dört yüz yirmi sayılı kanun kapsamında yapılmıştı. İşletmelerin de pandemi sürecinden beri gelen enflasyonist ortamla oluşan bazı fiktif, yani gerçeği yansıtmayan kayıtları var. Burada devlet diyor ki matrah artırım imkanı tanıyorum sana. Sen iki bin yirmi iki yılında örnek verecek olursak kurumlar vergisinin matrahını artırırsan, K D V'yi artırırsan ben bu artırma kapsamında sana o ilgili vergi türlerinden dolayı inceleme almayacağım diyor. Bu bir aslında işletmemizin kaskosu. Hı hı. Yine aynı şekilde kasa ve stok beyanları var. Burada işletmelerimizin sahipleri işletmelerden para çekebiliyorlar. Bu paralar da belli bazı kurallara göre olması lazım ve vergili olması gerekiyor. Bu dönem dönem şişmekte, kasa bakiyeleri şişmekte, ortaklar cari hesapları şişmekte ve bunun da işletmenin gerçeğe uygun olması için bilançoların ve beyanların zaman zaman düzeltilmesi gerek oluyor. Bunlardan biri stok beyanı. Hı hı. İşletmenin kayıtlarında olmayan ya da satılıp faturalaştırmayan hususları devlet diyor ki stokları gerçeğe uyguna dönüştür. Hı hı. Ben de seni affedeyim, bundan dolayı incelemeyeyim diyor. Aslında büyük bir avantaj.
Peki. Az önce ufak bir parantez açmıştık E Y T ve emeklilik borçlarını ama şimdi biraz daha e, ayrıntılı konuşalım istiyorum. O konuyla ilgili başlığımız da ekranlara yansıt, yansıtıldı. Prim borçlarını yapılandırma, Bağkur'a hesaplı ihya, bankadan borçlanma kredisiyle emeklilik ve borçları yapılandırarak emeklilik başlıklarını görüyoruz. Sizden de detaylarını dinlemek istiyoruz. Buyurun.
Evet, E Y T'li vatandaşlarımız da dört gözle bunu bekliyor aslında. Ve hükümet yetkililerimizden yapılan açıklamalarda Şubat ayında bunun yasalaşmasının, ilk maaşlarına Mart aylarından itibaren yapılmasını bekliyoruz. Burada vatandaşımızın bazı talepleri var tabii. S S K kapsamında emekli olacaklar. beş bin prim gün sayısı emekli olacak ama ola ki dört bin gün, gün var, dört bin beş yüz günü var. Orada kalan beş yüz ila bin prim gün sayıları eğer borçlanmaya göre, oradaki S G K kanununa göre yoksa borçlanmaya göre bir hak tanınmasını istiyor. Hı hı. Bu kapsamda da eğer devlet bu hakkı tanırsa bazı prim borçlarının yapılandırılması gerekecek. Burada bankadan borçlanma kredisi emeklilik yeni bir husus. Hı hı. İnşallah bu devreye girerse çalışmayan, prim borcunu ödemeye gücü olmayan vatandaşlarımız da buna çokça ifade edeceklerdir. Yine aynı şekilde Bağkur'daki ihya'yı bahsetmiştik. E Y T kapsamında sorunlardan birisiydi ve ihya probleminin de Bağkur'daki intibak probleminin çözülmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Burada eğer ihya olarak eski S G K prim borçlarının ödenmesi kolaylık tanınırsa, yani şu anda e, ödenirse kırk lira ama bunun faizini silersek on liraya düşecek. Bu kapsamda eğer bir yapılandırma olursa Bağkurlu esnafımız için gerçekten çok büyük bir adım olur. Yine aynı şekilde prim borçlarını yapılandırmayı da bekliyoruz. Çünkü bu kanun hem vergiyi hem sigorta primlerini kapsıyor ve hatta devlet olan tüm borçlarımızı kapsıyor. Hı hı. Eğer E Y T'li vatandaşlarımız özellikle Bağkur'un emekli olacaksa, Bağkur prim borçları varsa emekli olamıyorlar Banu Hanım. Hı hı. S S K prim borcunuz varsa emekli olabiliyorsunuz ama Bağkur prim borcunuz varsa emekli olamıyorsunuz.
Hı hı, bu da önemli bir başlık. Son olarak yayınımızı noktalamadan önce Cumhurbaşkanımız akşam e, millete sesleniş konuşmasında bu paketin kapsamını açıklayabilir. Önemli başlıkları da paylaşabilir. Yasalaştı ve hayata geçti. Yapılandırma yapmak isteyen vatandaşımız ne yapacak, ne yapmalı? Bunu da kısaca anlatır mısınız lütfen?
Evet, otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi ve öncesindeki borçları kapsayacak bu. Vergi dairesi olan borçlar vergi dairesine, S G K'ya olan borçlar S G K'ya, yine belediyeye olan borçlar belediyelere yapılacak. Ama E-Devlet sistemimiz o kadar bizim gelişti ki bütün aslında yapılandırmamızı, bütün takiplerimizi, bütün başvurumuzu oradan yapabiliyoruz. Vergi dairesinden bir borcumuz varsa vergi borçları ya da güncel borçlarımızı yazıp arama motoruna burada tüm borçlarımız çıkıyor. K Y K borçları, M T V borçları, Ö T V borçları, belediye olan tüm borçlar E-Devlet üzerinden şu anda erişim sağlanabiliyor. Vatandaşlarımız ilgili ekrana giriş yaparak, arama motoruna bunu yazarak ilgili sekmeye aktarılır. Yani belediye borcunuz varsa belediye aktarma, vergi dairesi varsa vergi dairesi borçlanma, aktarılma şeklinde başvurunu kolayca yapabilecektir.
Muhammet Bey, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz. Yine artık merakla Cumhurbaşkanımızın açıklamasını bekleyeceğiz. Ardından muhakkak ki yine sizin değerli görüşlerinize, bilgilerinize başvuruyor olacağız. Çok teşekkürler, iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.